Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır. Çıkmamışsam çıkmamışımdır. Görünen köy uzakta değildir. <laughs> buraya çıktık da sonradan çıkmadık mı dedik? Bunlar bir takım uydurma laflardır. Tay ya, ben buraya neden çıktım? Kim çıkardı ulan beni buraya? Bankay. Katen Kyokutsu Karamatsu Shinju.